Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hadis-i şeriflere esas davaları hadisler değil. Davaları esas Kur'an. Çünkü hadisleri inkar ettikleri zaman ve iptal ettikleri zaman ve hükümsüz yaptıkları zaman Kur'an anlaşılamayacak ve yaşanılamayacak hale geliyor. Çünkü Kur'an'da ekîmus salate diyor, rekatını söylemiyor. Atü zekata diyor, nisabını söylemiyor. Hüccül beyt diyor, farzını, vacibini, teferruatına girmiyor. Hadis-i şeriflerde delil olmadığı zaman öyle bir din kalıyor ki namaz vakti rekatı belli değil, zekat nisabı hesabı belli değil, hac, farz-ı mekruh, müfsidi bilmem hangi şeyden kurban gerekir, nereden vacip var. Şeytan taşlamaktan bahsetmiyor ki Kur'an'da. Cemarat diye bir şey yok. Yani hac diye bir ibadet var. Hadis olmasa yapılması mümkün değil. Namaz diye bir ibadet var. Hadis-i şeriflerde teferruatıyla tafsilatı olmasa kimse o ayetlerden çıkarıp şu kıldığımız namazı kılacak bir ilmi yok. Ancak hadis-i şeriflere bak. Ebu Bekir Sıddık olsan, ayetlere baksan, ekîmus salâteden şu namazı çıkaramazsın. Hangisi önce, hangisi sonra? Verkâ'u diyor, vescudû diyor. Anladın mı? Rükû, eğilmek ne kadar? Yani rükû, eğilmek. Şu kadar, şu kadar. Bir de var belin düz gelecek. Ne kadar? Ayetten rükû, rükû eğilmek. Anladın mı sen? Secde. Ha secde alnını yere sürmek manası çıkabilir. Kumu lillahi kanitin. Kunut, kunut yapın. Kunut. Hiç. Kunut kelimesinin şu andaki vitirdeki kunut değil esas. Kıraata da kunut deniyor yani. Namazın kıraat yapıyorsa ayakta. O okumaya da, okuma da kunut. Bunların hiçbir kelimenin lügat manasını Ebu Bekir Sıddık'tan, Hazreti Ömer'den iyi bilen yok. Yani lügatta Arap, fasih Araplar. Şiir yazacak edebiyatta zirve. Dört halifenin dördü de şair. Şair ne demek biliyor musun? Öyle halk ozanlarının tutturabildiğine sazı eline alan, <laughs> efendim aruz yok, kafiye yok, nerede biterse orada duruyor. Öyle değil öyle. Mekke'de şair demek, Kureyş kabilesinin içinde şiir, hani Hazreti Sıddık'ın, Hazreti Faruk'un, Hazreti Ali'nin divanı var ya.
Onu yani kendi oturup divan yazmadı. Söylediği şiirler toplanmış, Divan Ali ibn Ebi Talip var yani. Şamile'de bile vardır herhalde. Dolayısıyla o kadar efsah insanlar ama hadis-i şerifler tefsir etmese hiçbiri Kur'an'dan şu anda yaşatılan dini İslam'ı ortaya çıkaramaz. Ancak Resul lazım. Sallallahu aleyhi ve sellem o beyan etti. Onun için burada hadis inkarı diye bir şey yok. Kur'an inkarı diye bir şey var. Hadissiz Kur'an, peygambersiz Allah, sünnetsiz kitap dini yaşanmaz hale getiriyor ve zaten dünya gavurunun, Yahudinin, masonun, herkesin istediği de budur. Onun için adam Kur'an'la uğraşmayalım, Allah'la uğraşmayalım, peygamberi de tamam kabul edelim, postacıydı, yaptı vazifesi gitti. Allah, peygamber tamam işte. Kur'an ama hadisleri yaralayalım. Hadisleri yaraladığımız zaman, hadislere bir şüphe soktuğumuz zaman, hadi bakalım hadisler ne zaman yazıldı, şu kadar sonra yazıldı mı? Ne alakası var? Sahabe-i kiram döneminde yazıldı. Abdullah ibn Amr ibn As izin aldı, yazdı. Yüzlerce hadis-i şerif yazdı Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Mübarek ağzından duyduğunu yazdı yanında. Son dönemde izin verdi. Yani son dönem derken zaten Mekke döneminde bu düzenlemeler nasıl olacak zaten? Herkes kaçak göçekti. Son dönemde değil, Medine dönemi tabii ki yine. Ashab-ı Soffe orada teşekkül etti. Medrese orada, Ashab-ı Soffe ilk medrese. Mescit orada teşekkül etti. Yani dolayısıyla cemaat, halkalar, zikir, Kur'an tedrisatı, bunlar hepsi Mescid-i Nebevi dönemi. Ya, hadis-i şerifler de burada. Tabii Mekke dönemindekilerde hadis-i şerif çok var. Ama onun yazıldığını düşünmek zor. Ama Medine'de yazıldı. Bütün karpuz kabuklarını milletin kafasına soktular. Hadisler zaten mezhepler hepten daha önden gitti. Sırayla geliyorlar. Ama hadise sıra geldiğinde bil ki Kur'an'a sıra geldi. Çünkü hadissiz Kur'an, Resul, peygambersiz bir din. Peygamber olmadan bir din. Sen Allah'tan sen mi aldın bu dini? Yok. Sen mi görüştün, konuştun? Yok. Kim konuştu? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem indirdi. Bunu kabul ediyor musun? Bunu kabul etmiyorsan zaten konu kapanıyor. Allah ona gönderdi. Tamam, Allah ona gönderdi. O da ne dedi? Bu Kur'an dedi, bu da sünnet dedi. Sünnet dediğin hadis. Sünnette de farz var.
Sünnette de haram var. Sünnet hadisler demek. Bir var farz, vacip, sünnet, müstahap, edep. Oradaki beşlide ki sünnet farz ve vacip olmayan. Anladın mı? O sıralama başka. Bir de kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyası, fukaha diye bir sıralama var. Edille-i şer'iyye dörttür. O sıralamadaki sünneti konuşuyorum. O sıralamadaki sünnet farz vacibin dışındaki sünnet değil. O sıralamadaki sünnet kitaptan sonra gelen hadis-i şerif demek. Hadis-i şerif deyince hadis-i şerifle bir şey farz oluyor mu? Oluyor. Vacip oluyor mu? Oluyor. En azından sünnet oluyor. Onu konuşmazlar. En azından sünnet oluyor. Ama hadisle farz olan, vacip olan var mı? Var. Vitir namazı nereden vacip oluyor? Kur'an'da vitir mi var? İnnallâhe ketebe aleykumul vitra. Allah size vitri farz kıldı diyor. İnnallâhe zâdekum salâten. Bir namaz ilave etti diyor. Elâve yel vitr, o vitirdir buyuruyor. Hangi ayette bana göstereceksin vitrin vacip olduğunu? Hani vacip olmuyor. Ayet yoksa farz vacip olmuyor. Sen ne biliyorsun da ne konuşuyorsun? Vitri vacip diyorsun. Sibyan mektebinde o öğretiyorlar ya. Neyle vacip oldu vitir? Hadisle. Allah bir namaz ilave etti diyor. Hangi namazı kaçırsan kaza gerekmiyor. Kuşluğu kaçırsan, işrakı kaçırsan, teheccüdü kaçırsan. Edersen iyi olur. Efendimiz ederdi. O ayrı bir şey. Amele devamlılık bakımından. Vacip değil ama. Yani yerine o rekatı doldurmak babından. Hani gece kaçırdın, işraktan sonra mesela 12 rekat gece kılıyorsan 12 rekat kıl. Ha teheccüd oldu mu? Ya teheccüd oldu konuşmuyoruz. Sayıyı doldurmak derdi. Tembel alıştırmamak derdi. Bunlar ayrı konular. Ama vitri ne yapıyorsun? Kaçırırsan aynı öğlen farzını kaçırdığın gibi kaza atman farz. Yani vacip zaten amelen farz yani. Bu nereden geldi? Hadis-i şerif işte. Bir namaz ilave. <laughs> O vitirdir diyor. Şimdi onun için aman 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 çok ilim lazım. Kitaptan sonra sünnet geliyor. O sünnet mefhumu bütün hadis-i şerifleri ihtiva ediyor. Ve hadis-i şerifler aynen Allah'ın farz ettiği gibi hadis-i şerifle de yine Allah farz ediyor. Allah Teala bütün helalları, haramları vahiy ile belirledi. Ama bu vahiyi iki şekilde yaptı. Biri Kur'an ile, biri sünnet ile. Hadis-i şeriflerle. Vahiy Allah'tan geldikten sonra bağlayıcı olmak bakımından arada fark var mı? Yok. Çünkü Allah'tan. Peki Allah'tan geldiğine malum.
Kur'an'ın Allah'tan geldiğine malum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu Allah'tan geldi, Cibril bana getirdi, bu Allah'ın ayetidir, bu suredir dedi. Biz de peygambere inandık mı? İnandık. Peki Peygamberimiz de buyurdu ki Allah size dedi bir namaz ilave etti. O da vitirdir. Sahabeden birisi ya Resulallah hiçbir ayette böyle bir şey yok dedi mi? Der mi? Diyeni ne yaparlar? Hazreti Ömer ne yapar biliyorsunuz. Sen ne konuşuyorsun lan? Niye? <laughs> Sen Resulullah bu ayet deyince inanıyorsun. Bunu da Allah gönderdi diyor. Hadis olarak buna inanmıyorsun. Böyle bir şey sahabede hiç tartışıldı mı? Alakası yok. Ayet hadis arasında fark var mı? Hüküm ifade etmek bakımından. Var, fark yok. Niye? İkisi de Allah'tan geldi. Öbür türlü bir kişi bu kadar tarikten sahabenin rivayetleri, bedevileri, arabileri, geleni gideni, soranı, ilginç ilginç sorulara rastlıyoruz sünnette. Hiçbir tanesinde bunu sana Allah mı emretti diyen bir şey var mı ya? Resulullah buyurduysa bir şey. Ama fark nerededir? Bu Kur'an'dandır diyor. Onu namazda da kıraat yapabilirsin. Hatim yapman için onu da okuman lazım. Anladın mı? Fark bu. Bu nelerdendir diyor. Bu da Allah'ın vahyidir. Cibril bana bildirdi diyor. Bütün hadisleri Cibril vahiy getirir. Veya bazen Cibrilsiz Allah Resulü'nün kalbine ilka etti. Kalbinde bulur. O da vahyin bir yoludur. Vahyin birkaç yolu var. Mesele hadis-i şeriflerin hepsi vahiydir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeye helal demesi için, bir şeye haram demesi için mutlaka Mevla'dan ona bilgi gelmesi lazım. Bunu bilmeniz imandandır. Bunu bilmezseniz sizi çabuk kafir ederler. Çünkü onun Kur'an diye okudukları bizi bağlar, hadis dedikleri bizi bağlamaz dersen esasen Allah'ın vahyi beni bağlamaz demiş oluyorsun. Çünkü o buyuruyor ela ünni utitul Kur'ane ve minel hikmeti misleyhi. Bana Allah Kur'an verdi, iki misli de sünnet verdi. Onu da Allah verdi diyor. Bak iki misli yani Kur'an'dan kat kat fazla hadis-i şerifler tabii ki. Kur'an'ın tefsiri babında. Onun için ela innemâ harrama Rasulullahi mislu ma harramallah. Resulullah'ın haram ettiği, Allah'ın haram ettiğinin aynısıdır diyor. Resulullah'ın haram ettiği derken lafı dikkatli anla. Haram olduğunu açıkladığı. Kur'an'da bulunmuyor, Resulullah onu hadiste açıklıyor. Bunları böyle anlarsan bizim diğer dediklerimize gelirsin.